Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Senin göğsünü açmadık mı? Yükünü üzerinden almadık mı? Ki o belini bükmüştü. Senin şanını yüceltmedik mi? Muhakkak ki her güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine giriş. Ümit edeceğini Rabbinden iste. Kuşluk vaktine andolsun. Durgunlaşan geceye andolsun ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Andolsun senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Şaşırmış bulup da yol göstermedi mi? Fakir iken seni zengin etmedi mi? Yetime gelince sakın onu üzme. Yoksula gelince sakın onu azarlama. Yalnızca Rabbinin nimetini anlat. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki insanların göğüslerine kötü düşünceleri fısıldar, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Andolsun söküp çıkaranlara, hemen çekip alanlara, yüzüp gidenlere, yarışıp geçenlere, derken işi düzenleyenlere. O gün bir sarsıntı sarsar, ardından bir başka sarsıntı gelir. O gün kalpler titrer, gözler korkudan aşağı kayar. Diyorlar ki, biz yine eski halimize döndürülecek miyiz? Biz çürümüş kemikler olduktan sonra ha? Öyleyse bu ziyanlı bir dönüştür dediler. Doğrusu bir tek çığlık yetecektir. Hepsi hemen bir düzlüğe dökülecektir. Musa'nın haberi sana geldi mi? Tiva'da. Kutsal bir vadide Rabbin ona şöyle hitap etmişti. Firavun'a git. Çünkü o azdı. Ona de ki, arınmaya niyetin var mı? Rabbine giden yolu göstereyim ki ona saygı duyup korkasın. Bunun üzerine ona en büyük mucizeyi gösterdi. Fakat o Musa'yı yalanladı, karşı geldi. Sonra sırtını döndü, çalışmaya koyuldu. Adamlarını toplayıp seslendi. Sizin en yüce Rabbiniz benim dedi. Allah bunun üzerine onu dünya ve ahiret azabına uğrattı. Doğrusu bunda Allah'tan korkan kimseye ders vardır. O sura üflendiği zaman o gün çetin bir gündür. Kafirler için hiç de kolay değildir. Örttüğü zaman geceye andolsun. Ortaya çıkıp göründüğü zaman gündüze andolsun. Erkeği ve dişiyi yaratana andolsun. Sizin işiniz çeşit çeşittir. Kim verir korunursa ve en güzel sözü doğrularsa onu en kolay başarıya ulaştırırız. Fakat kim cimrilik eder, kendini zengin görüp kendisini Allah'tan müstağni sayarsa ve en güzel sözü de yalanlarsa biz de onu en zora yöneltiriz. Çukura düştüğü zaman malı ona hiçbir fayda sağlamaz. Doğru yola iletmek bize aittir. Şüphesiz ahiret de, dünya da bize aittir.
Ben sizi alev saçan bir ateşe karşı uyardım. Ona ancak bedbaht kimse girer. O ki yalanladı ve döndü. En çok korkan ondan uzak tutulur. O ki malını Allah rızası için vererek arınır, yücelir. O yaptığı iyiliği birinden karşılık görmek için yapmaz. Ancak Yüce Rabbinin hoşnutluğunu gözeterek yapar. Elbette kendisi de hoşnut olacaktır. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte o öksüzü iter kakar. Yoksulu doyurmaya ön ayak olmaz. Vay o namaz kılanların haline ki, onlar kıldıkları namazdan gafildirler. Onlar gösteriş yaparlar. En ufak bir yardımı esirgerler. Şimdi sen güzelce sabret. Onlar onu uzak görüyorlar. Biz ise onu yakın görüyoruz. O gün gök erimiş bakır gibi olur. Dağlar atılmış renkli yün gibi olur. Dost dostun halini sormaz. Birbirlerini gösterirler. Suçlu ister ki o günün azabından kurtulmak için fidye versin oğullarını, eşini ve kardeşini, kendisini barındıran, içinde yetiştiği tüm ailesini ve yeryüzünde bulunanların hepsini versin de tek kendisini kurtarsın. Hayır, o alevden bir ateştir. Deriler kavurur soyar. Kendine çağırır sırtını dönüp gideni, mal toplayıp kasada yığanı. Semud kavmi azgınlığı yüzünden hakkı yalanladı. İçinden azgını ileri atılınca Allah'ın elçisi onlara, Allah'ın devesine ve onun su içme hakkına dokunmayın dedi. Onu yalanladılar. Deveyi kestiler. Rableri de günahları yüzünden azabı başlarına geçirdi. Orayı dümdüz etti. Allah bu işin sonundan korkmaz. Dalga dalga salınanlara, kasırga gibi esip savuranlara, her yana dağıtanlara, doğruyu eğriden kesin çizgilerle ayıranlara, ilahi mesajı peygamberlere iletenlere andolsun. Ya bahaneleri boşa çıkarmak ya da uyarmak amacı ile size söz verilen kıyamet kesinlikle kopacaktır. Yıldızlar karardığı zaman, gök parçalandığı zaman, dağlar ufalanıp dağıtıldığı zaman, peygamberlerin tanıklık sıraları geldiği zaman, bu tanıklık hangi güne ertelendi? Hüküm gününe. Hüküm gününün ne olduğunu biliyor musun? O gün inkarcıların vay haline. Önceki inkarcı toplumları yok etmedik mi? Sonraki inkarcıları da katarız onlara. İşte biz günahkarlara böyle yaparız. O gün inkarcıların vay haline. Sizi basit bir sıvı damlasından yaratmadık mı? Sonra o sıvı damlasını korunaklı bir yuvaya yerleştirmedik mi belirli bir sürenin sonuna kadar? Biz o sıvı damlacığının gelişmesini aşamalı bir plana bağladık. Biz ne güzel plan yaparız. O gün inkarcıların vay haline. Biz yeryüzünü barınak yapmadık mı? Ölüler içinde, diriler içinde. Orada yüksek dağlar yaratmadık ve size tatlı sular içirmedik mi? O gün inkarcıların vay haline. Şimdi inkar ettiğiniz yere koşunuz. Üç çatallı gölgeye koşunuz. Serinlik sağlamayan ve alevden korumayan gölgeye. O saray gibi kocaman kıvılcımlar saçar. Her biri birer sarı deve gibi kıvılcımlar. O gün inkarcıların vay haline.
Bugün onların konuşamayacakları bir gündür. Özür dilemelerine de izin verilmez. O gün inkarcıların vay haline. Bugün sizi ve sizden öncekileri bir araya getirdiğimiz bir hüküm günüdür. Eğer bana karşı oynayacağınız bir oyununuz varsa, haydi oynayın bakalım. O gün inkarcıların vay haline. Kötülüklerden sakınanlara gelince, onlar ağaç gölgeleri altında ve pınar başlarındadırlar. Canlarının çektiği meyvelerle baş başadırlar. Yapmış olduğunuz iyiliklerin karşılığı olarak şimdi afiyetle yiyiniz ve içiniz. Biz iyilik yapanları işte böyle ödüllendiririz. O gün inkarcıların vay haline. Şimdi yiyiniz, azıcık sefa sürünüz. Sizler suçlusunuz. O gün inkarcıların vay haline. Onlara rükûya varın dendiğinde rükûya varmazlar. O gün inkarcıların vay haline. Onlar Kur'an'a inanmadıktan sonra hangi söze inanacaklar?